أَنقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Yukarıya geçelim. Çünkü asıl mesajımız orada. Burası. Elem neşrah leke sadrak.
Bu ayet o e, olaya mı ithafen acaba indirilmiştir hocam?
Müfessirlerin çoğunluğu Peygamberimizin göğsünün bir, burada, iki, Miraç'tan önce melekler tarafından Cebrail Aleyhisselam'la beraber yarıldığını, kalbinin hikmetle, nurla doldurulduğunu, ondan sonra tekrardan yerine konulduğunu ifade eden ayetin bu ayet olduğunu ifade etmişlerdir.
Evet. Hı hı.
Peygamberimiz Mekke döneminde sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Zor bir anla karşılaşmış peygamberliğin ilk dönemlerinde.
Evet.
Annesi yok, birazdan göreceğiz. Babası yok, dedesi yok. Zor bir süreçte kimsesiz kalmış gibi Allah Azze ve Celle diyor ki sen neyi hesaplıyorsun? Kıymetli peygamberim, senin göğsünü genişletmedik mi? Sana o korkulardan, endişelerden korumadık mı? Şirkten, şirke meyilden, günahtan, günaha meyilden seni temizlemedik mi? Ve sonra belini büken yükü üzerinden kaldırmadık mı? Neydi yük? Öksüzlük bir yüktü. Yetimlik bir yüktü.
Evet.
Yalnızlık bir yüktü. Bütün bunları senin üzerinden almadık mı? Bir aşağı ayet lütfen.
Aşağı inelim arkadaşlar.
Ve rafa'nâ leke zikrak. Ve senin ismini yüceltmedik mi? İsim nasıl yücelecek? Biz bunu anlatmıştık. Dünyanın her yerinde bir şey başlıyor, biter bitmez bir yerde başlıyor, biter bitmez bir yerde başlıyor. Nerede başlayıp nerede bitiyor? Eşhedü en la ilahe illallah. Diyor mu müezzin?
Evet, en doğudan en batıya kadar sürekli ezanlar okunuyor. Güneş doğmaya ve batmaya devam ediyor.
Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Peki hemen peşinden ne deniyor? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Diyor mu?
Evet.
Yani Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Yetim kalmış Muhammed Aleyhisselam'ın ismini yücelten Allah'ın peygamberi olduğuna da şahitlik ederim. Allah senin ismini yüceltmiyor mu diyor. Peygamberimize teselli veriyor. İşte anlatılan bu.